İşte buna normal restoran dünyası kuver deniliyor. Kim bana kuveri sormuştu aşağıda? Biri sormuştu kuver. Ha, Ayşegül. Buse Meral, Furkan Andıç.
Diye böyle ne diyorsun falan. Geliyorum diye öyle bir şey olabilir yani.
Tam olarak onu yaptım ben.
Böyle
Sen kaçmadın mı Furkan?
Senin gibi.
ben hayır hayır ya.
Ne düzgün insansın. <laughs>
Ya ama yani ya çok hızlı gir.
İsra'cığım bu senin.
E, beni içeri almadılar.
Bir.
İyisin tabii var. Özgün Mühür var. Mustafa Sandal Gönlünü Günedeni var.
Gönlünü gül.
Aa gerçekten mi?
Kenan Doğulu Ajda Pekkan har yedi harika.
Şarkı söyler misin?
Ne?
Ya korktum. Unutmadım, unutamam kara sevdam. Merak etme. Yaşamaksa yaşadım lakin canımın çoğu sende kaldı. Hı.